Güzel bir günden herkese merhaba. 2 Nisan'da Survivor All Star'da haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu var. Bu oyunla ilgili şahsi tahmin ve görüşlerimi, analizlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Fragmanı izledim arkadaşlar. Deniz parkuru, deniz parkurlarında genelde gönüllüler takımı başarılı oluyor. Ama ben birinci dokunulmazlığı kazanan ünlüler takımının ve daha önceki dokunulmazlıkları da üst üste alan ünlüler takımının bu dokunulmazlığın da alabileceğini düşünüyorum. Benim kendi görüşüm böyle. Ben daha önce de belirtmiştim arkadaşlar. Survivor All Star 2022'de kesinlikle takım tutmuyorum. Gönüllüler takımının da kazanması benim için hiçbir şey değiştirmez. Ben sadece hangi tarafın kazanacağıyla ilgili kendi tahminimi söylüyorum. Bence yine ikinci dokunulmazlığı ünlüler takımı alır diyorum. Sizlerin de kendi tahminleri varsa lütfen videonun yorumlar kısmında paylaşın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.